Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Benim şu an heyecanımı görüyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Barem Butik'ten aldığım kırtasiye ürünlerini açacağım. Ben kaç tane şu an? 7 tane şey sipariş etmiştim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten ben dayanamadım. Diğerlerini açtım. Ama açmadığım daha şimdi az önce geldiği kargomu açacağım. Biliyorsunuz ki ben kaç aydır video çekemiyorum. Ben bugün baktım 5 aydır video gelmiyormuş yani. Ya bildiğiniz 5 aydır video gelmiyormuş. Yani o yüzden de böyle bir video çekmek istedim. Umarım yüklerim. Kaldırayım. Şöyle gördüğünüz gibi gözlüğüm de yakıyor. Böyle. Gözlüğümü şimdi taksam mı takmasam ben o heyecandan göremem. Takmayacağım. Şimdi ilk başlıyorum. Şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar ben şöyle bir squishy kalem sipariş ettim. Çok tatlı. Ben bunun heyecanına dayanamayıp açtım ama baktığımda orada böyle tükenmez kalem gibi görünüyordu. Ama tükenmez kalem değilmiş. Şöyle bir kurşun kalem çıktı içinden. Böyle squishy kalem. Ben uygunu aldım. Geçen baktık bir daha bu sefer fiyatı çok pahalı olmuş. Ve şöyle çıkabiliyor yani çıkıyor. Şu kenara koyacağım. Sıra geldi. Bir tane galaksi kalem almıştım. Çok tatlı geldi ama ilkten şoka uğradım. Çünkü normalde 5 tane olması gerekiyordu. Ama maalesef bir tane geldi ve buna bayağı para verdik yani. O da benim moralimi bozdu. Ama neyse bizim moralimizi şimdi bozmuyoruz. Sonra şöyle bir kalem. Ucu böyle tükenmez kalem. Normalde uçlu kalem gibi de olabilirdi ama güzel olmuş. Şöyle yakıyorsunuz. Şöyle şu an kırmızı. Sonra şöyle renk değiştiriyor. Sarı mavi oldu işte mavi. Halen yeşil oldu şu an. Yeşil ama şimdi mavi. Yani öyle. De kapatalım. Şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle bir şey var. Şunu çevirince açılıyor. Kapanıyor. Bir tane kardeşime sipariş ettiğimiz uzay mekikli kalem. Şöyle ucu çıkabiliyor ve çok tatlı. Böyle. Kardeşim bunu biraz büyüyünce kullanacak ama yine de kullanıyor yani kalem kutusuna koyuyor. Şöyle kalem kutusunu göstereyim. Doğum gününde ben almıştım. Kalem kutusuna öyle konulabiliyor. Koyuyor yani. Şöyle ucu yine benimki gibi jel kalem. Tükenmez kalem gibi bir şey. Şöyle koyayım şuraya. Yine de kenarıya şimdi koyacağım. Şöyle bir tane çok isteyerek aldığım bir tane Burada bir kalemler var. Öyle böyle güzel ki. Renklerine düştüm ama ilkten ben bunları şimdi renkleri dıştan farklı görünüyor ama içinde aynı bir renkler. Şöyle bir tane fosforlu kalemler çok tatlı. Mavi, koyu mavi yazıyor. Bu su yeşili, yeşil yazıyor. Şöyle bu turuncu gibi yazıyor. Bu işte sarı yani. Bunlar renkleri öyle ebatları gibi. Şöyle göstereyim. Böyle. Uygun aldım ben de bunu. Uygun aldım. Çin yazı. Uygun aldım yani ben bunları. Asıl geldi bugünün kargosuna. Onu açmadım. Şöyle kargosunu getireyim. Gerçekten açmadım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kalbim atıyor valla. Bunu açacağım. Bugün şöyle göstereyim. PTT'den geldim. Açmaya başlıyorum bir dakika. Evet, açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım istediğim şey gelmiştir. Bir kağıt gibi bir şey çıktı. Ne diyor? Merhaba, sizin için minik bir hediye ekledim. Beğenirseniz yorum ve yıldız vermeyi eksik etmeyin lütfen yazmış. Cahille sohbeti kestim. Şöyle çok güzel bir şey notunu da yazmış. <laughs> Ya gerçekten çok, çok tatlılar. Arkadaşlar kalemim var. Ay defterim burada, heyecandan konuşamıyorum. Şöyle defterime bakar mısınız? Ben böyle bir şey sipariş etmiştim ve içinden böyle arkadaşlar bayılmak istiyorum. Şöyle şu arkasında şeyi var. Kapatmak için adını unuttum bunun. Ha şöyle. Oy ama çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Babam aldı. Yani babam, annemle sipariş ettim, babam aldı. Ya gerçekten çok bayıldım. Şöyle arkasını falan göstereyim size. Şöyle. Bir tane ajanda aldım. Ajandam öyle böyle. İçinde 400 tane sticker var arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Heyecandan ölüyorum ben. Çok sevindim yani şu an. Siz olsanız da siz de çok seviniriz. Tavsiye ediyorum yani almanızı. Bakalım içine başka bir şey yok. Şöyle bir şey ajandam. Çok büyük yalnız, buradan bakınca ebatı falan bayağı büyük. Şöyle arkasında da şeyi var. Onu takmayacağım şu an böyle. İçini falan göstereyim. İçi şöyle. Ay kareli defter zannettim bir anda.
Görüyorsunuz ki Aa, bir zaman sonra kril defter oluyor acaba niye? Sonra şöyle görüyorsunuz sticker'ım burada şöyle işte ananas, mem, ben demek, relax. Ya, ruj var. <laughs> Çok güzel. Tam 400 tane sticker var. Şurada işte soru işareti falan filan var. Sonra bunun arkasında bir daha var. Asıl en güzellerine geldim. Şöyle. Görüyorsunuz şu an. Ve böyle. Bilerek böyle aldım. Çünkü ajanda böyle buna daha çok yakıştığı için. Ve daha tatlı duracağına inandım ben. Böyle gerçek bir ajanda gibi olacağına inandığım için almıştım. Hani görüyorsunuz dış kapağı böyle haydi başlayalım diye olabilir diye. Diğer ajandalar vardı. Onlar çok böyle yani güzeldi ama ben bunu daha çok beğendim. Hem annem de bunu bana tavsiye etti. Gerçekten şu an çok yani anlatamam, öyle böyle değil heyecanım. Yani ama biraz şey gibi geldi bana. Böyle değil de aldığımızda diye geldim. O yüzden. Yani o yüzden ama olsun, yine de şükür etmek istiyorum. <laughs> Yani güzel geldi. İşte sonra ben şu stickerlarını çok beğendim. Soru işareti falan var. Şundan var. Şundan. İşte soru işareti burada. Ha, asıl en güzelleri bunlar. Kurabiye ve Starbucks'ın Bitter Sweets var. I love you latte <laughs> var. I latte. Şöyle göstereyim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben yani çok beğendim bu videoyu şu an. <laughs> Kendimden de şey diyorum. Şöyle bir deftere, hele ki bu defteri daha çok kullanacağım kesin. Bunu da kullanacağım ama bu günlük ajandam olabilir. Bu derste kullandığım ajanda olabilir. Mesela şu kalemle çok iyi gidebilir. Yani bir de yazısına bağlı. Gerçekten içi boş çok istiyordum ben yani böyle bir defter. Bu kaç sayfalık çok merak ettim. Yok yazmaz yani, yazmıyordur. Ama Trendyol'da yazıyordur. Neyse ben bunu bilerek seçtim. Çok tatlı bir dış kabı var diye. Normalde eski ajandamı size göstereyim şöyle. Bir dakika. Alabilsem. Böyle bir ajandamdı. Kendim yaptım. SY2'nin şeyini koymuştum. İşte böyle bir şey ajandam. İşte buralar falan, derslerim falan, notlarımı yazmıştım. Yani öyle arkadaşlar. Şöyle göster, şöyle kapatayım şunu. Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Gerçekten öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ha, şu hediyeyi de unutmayalım. Teşekkür ediyorum Barem Butik. Çok tatlı notlar yazmışlar.